Şu an öyle bir yere geldik ki bebek arabasıyla buradan nasıl geçeceğimiz konusunda hiçbir fikrimiz yok. Selam. Horma Kanyonu'na geldik. Ee, yaklaşık üç kilometrelik bir yürüyüş parkuru bizi bekliyor. Bakalım nasıl olacak. Yürüyüşte sıkıntı yok da bebek <laughs> arabası olduğu için umarım sonuna kadar gidebiliriz. Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı? Mutlu musun? Mutlu musun? Evet. Yürüyüş parkurları böyle demirleri kayalara çakmışlar ve üstüne inşa etmişler. Gayet sağlam gözüküyor. Bu bunların hiçbirinde yürürken bir sallantı olmuyor. Tek ee, yerdeki tahtaların arasında boşluklar olduğu için düzgün bir ayakkabı seçimi yapılması gerekiyor. Saat birde başladık yürüyüşe. Bakalım en son yürüyüşü bitirdiğimizde saat kaç olacak? Baba gibi baba. üç kilometre boyunca bebek arabasını sürecek baba. <laughs> Yürüyüş parkuru üç kilometre ama bunun bir de dönüşü var. Toplam altı kilometre yürüyüş yapacağız. Tuncay'a bu biraz fazla gelebilir bugün için. Tuncay, altı kilometre nasıl olacak?
Bakacağız.
<laughs> Buradan geçmek için biraz eğilmem gerekecek. Evet, geçtim.
Ablam yanına gelmeyin diye yarışmıyor. Size kolay gelsin ama gittik gitmiyor. Ben yarı yoldan geri döndüm. Biz de herhalde öyle olacak.
Öyle mi? <laughs> Teşekkürler. Hayır, dönmeyelim ya. Sonuna kadar gidelim. Az önce birileriyle karşılaştık yolda. Herkes geri dönüyor, sonuna kadar kimse gidemiyor dedi. Valla inat ettik. Umarım yarı <laughs> yoldan dönmeyiz biz de. Sonuna kadar gitmeye direneceğiz. Şartlarımız el verdikçe.
Oho, bayağı yüksek.
Dinlenmelik yer açılarmış keşke.
Ekin.
Korktun mu?
Aferin Ekin'e. Şu an öyle bir yere geldik ki bebek arabasıyla buradan nasıl geçeceğimiz konusunda hiçbir fikrimiz yok. Ekin'i bebek arabasından indirdik. İki büklüm bu kayalıkların altından geçmeye çalışıyoruz. Allah. Tuncay da bir taraftan bebek arabasını getirmeye çalışıyor. Bebek arabasıyla gelinmezmiş. Çocuk da gelinmezmiş. Huh. Valla bu yolu geri dönsek mi dedik. Geri dönmeye de gözümüz yemedi çünkü aşağı doğru indiğimiz için bebek arabasını yukarı doğru itmek daha bir zor olacaktı. Sonuç, çocuk elimizde, bebek arabası arkada ve biz sonuna kadar gidiyoruz. Azmettik, devam ettik. Allah'tan birilerine denk geldik. Bebek arabasını Tuncay'ı taşımasına yardım ediyorlar. Çünkü yerler şu an merdiven. Hadi anneciğim. Hop. Azmettik, tamamladık. Horma Kanyonu'nun sonu Ilıca Şelalesi'ne bağlandı. Bu da şelale.